Naneli figürler. <coughs> Aç mısınız? Evet. Evet. Bok yiyin. Hadi ama oğlum, halk otobüsünde korkulacak hiçbir şey yok. Beni anlaman lazım. Bu ilişki artık yürümüyor. Ayrılmak istiyorum. Ya ya ya.
Oh be, sonunda kendime gelebildim. Aynen.
Artık zamanın doldu. Ya ya ya. Yemek zamanı. Yay! Ya ya ya. Elveda hayat. Ya ya ya. Çok duygusal. Ya ya ya.
Oh be, sonunda.
Ya ya ya. Evet, artık başlayabiliriz koro. Ya ya ya. Dostum, şunu yapmayı kes artık.